Arkadaşlar, D S G şanzıman resetleme işlemini göstereceğim size. Öncelikle kontağa basıyoruz frene gaza dokunmadan. Kontak açıldı. Işıkların sönmesini bekleyelim. Evet, söndü. Şimdi gaza dibine kadar basılı tutuyoruz otuz saniye. Bekleyelim bir otuz saniye. Evet, otuz saniye doldu. Şimdi kontağa gazı bırakmadan kontağa basıp kapatıyoruz. Kapattık. Şimdi gazı bırakıyoruz. Normal çalıştırma, frene basarak marşa basıyoruz. Evet. Resetleme işlemi başarıyla gerçekleşmiş oldu.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Teşekkürler.